Tunca abi de video yapmış.
Daha fazla insan yasaklara alışmaya başlar.
Bu niye ikinci dakikasından atmış bunu? Şşt lan kavga etmeyin lan. Kavga... Arkadaşlar bir saniye. Şşt, şşt. Lan oğlum kavga etmeyin lan. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. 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 Ne bakıyorsun lan? Almışlar ya. Yavruşa dalmışlar, kıstırmışlar. O yapmıyor, o hep dayak yiyor. O hiçbir şey yapmıyor. O bir tek beni dövüyor. Dövebilir, şu anda dövebilir. <laughs> Tamam git. Ben seni koruyorum ama.
Acaba yarın ne yasaklanacak? Şu an bu noktadayım. TikTok olabilir, Discord olabilir. Yani bunların
TikTok beni çok şaşırtıyor bu arada. Bir yasaklanma bingosu mu açsak biz de, madem herkes taşak geçiyor.
adı geçiyor. Adaylarımız bunlar. Bence yasaklar bu kadar artmışken yasaklar konusunda bize destek olacak yeni meslekler çıkmalı. Yasak uzmanları günlük hava durumu gibi yasak tahminleri yapabilir mesela. Yarın ne yasaklanacak?
Ha aynen.
Ondan sonraki
Yasak.
Sıradaki Discord.
gün ne yasaklanabilir?
Ben bir şey diyeyim mi? Harbiden Discord'la
Limon mu yaptı yine abi?
Bunları önden
Yiğit ne koy biliyor musun? Discord, YouTube, TikTok, Insta gitti zaten. Vallahi site kaldı mı ya? Facebook olmaz. Evet, Facebook banlanmaz. Twitter var. Steam sanmıyorum. Steam, Telegram net Telegram bu arada. Telegram çok yakın. beş tane var şu an. Ekşi çok mümkün. Ekşi zaten hep yasaklanıyor. Spotify. <laughs> Abi Spotify bak ben size bir şey diyeyim mi? Spotify'ın yasaklanmasına gelirsek gerçekten boku yedik. George Orwell romanına dönüşürüz. Ciddi söylüyorum. Spotify giderse artık Spotify bile giderse boku yedik. Ee, Reddit bilmiyorum. Reddit olmaz bence.
bilmek güzel olurdu. Çünkü yasaklar artık standartlaşmaya başladı sanki. Eskiden olsa ya bu da mı yasaklandı, bu niye yasaklandı falan diye çıldırırdım. Şimdi normal geliyor. Bayağı alıştım ya. Ya hissizleşmeye başladım artık. Normal geliyor yani. Yasaklanır, kapanır, yarın öbür gün açarlar nasıl olsa yani. İlk defa bir şey yasaklanmıyor. Alışkınız senelerdir. Bu aralar bayağı yasak çıktığı için yasaklar hakkında bayağı bir konuşma dinlemişsinizdir. Siz de konuşmuşsunuzdur. Yani bu yasaklar hakkında bırakın konuşmayı, düşünmek bile yoruyor
Spotify düşerse Kudüs düşer.
Yani
beni. Biliyorum hepiniz bıktınız ama yasaklar üzerine konuşalım mı? Yasakların ne kadar çağ dışı olduğunu anlatan birkaç cümle.
porno siteleri yasaklanabilir mi?
Nasıl bir saçmalıkla boğuştuğumuzu
Aa. Ben şeyi merak ediyorum şimdi. Porno siteleri nasıl yasaklıyorlar abi? Birisi gezip bakıyor hepsine <laughs> herhalde.
Çünkü bütün porno siteleri yasak değil mi şimdi? Birileri bunu inceliyor abi. Bir, bir kıstas var, kriter var herhalde yani, anlatabiliyor muyum? Bak çok porno bu mu yasak? Hani bir şekilde
Anlatan birkaç cümle. Bu yasaklarla insanlarımızın maddi manevi
birinin görevi var böyle B T K'da. Bütün yeni çıkan porno sitelerini bulmak, anladın mı? Adam, o adam pornoman işte. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Her gün yeni porno sitesini yakalamak zorunda.
neler kaybettiğini anlatan birkaç
Porno müdürü.
cümle.
OnlyFans hala yasaklı mı lan bu arada?
İşte bu kadar.
OnlyFans yasaklı mı hala?
Abi senin Discord'da mod olabilir miyim?
Hayır.
WhatsApp Premium gitmesin yeter.
Discord mod ev ziyareti.
Kanka ciddi misin ya? Ne yapıyorsun?
Ne oluyor amına?
Kapat şu kamerayı. Kapat şu kamerayı.
Ne yapıyorsun?
Oğlum bu contentin aynısını bir tane yabancı kanalda yıllar önce yapmıştı. O zamandan beri ben o videoyu izleyemiyorum.
Alın size konuşma.
Herhangi bir mod ev ziyareti videosunu.
İşte bundan sıkıldım. Kendi kendimize konuşup birbirimize adalet dağıtıyoruz. Akıl dağıtıyoruz ama doğru adreslere ulaşmıyor ki. Boka bulandığını bilen insanlar arasında gidip geliyor. Aa boka bulandık. Evet boka bulandık. Çok güzel. Evet haklısın. Helal olsun. Sen de görmüşsün. Evet boka bulandık. Doğru adrese ulaşma imkanı yok. Sesini duyurabilirsin.
Yok kanka yani. Yok kanka. Tunca abi.
Seni duyarlar, dinlerler, okurlar ama anlamazlar. Ve asla anlamayacaklar da. Ama bu tür yasaklara karşı, saçmalıklara karşı hissizleşmeye, alışmaya başladım dedim ya. İşte o zaman kafama dank etti.
Evet.
Ses zaten doğru adrese ulaşıyor. Ortada bir yanlış varsa bunu bıkmadan, usanmadan söyleyeceksin. Söylemeye devam edeceksin. Kendi kendimize bile olsa ortada bir yanlış varsa bunu söylemeye devam etmeliyiz. Çünkü aksi halde alışıyoruz. Hissizleşmeye başlıyoruz. Yasaklar normal olmaya başlıyor. Ha, yasaklandım mı? Okey, normal. Böyle demeye başlıyoruz.
Hı.
Her sene böyle daha fazla insan yasaklara alışmaya başlarsa bir gün bu yasakların yanlış olduğunu söyleyecek insan kalmayacak.
Canim bir de en boktan tarafı da bu yasaklar olurken muhalefet partileri ne yapıyor amik?
Tamamen normalleşecek. İşte bu yüzden konuşun. Yanlışa
Abi ben de onu anlamıyorum ya. Muhalefet oturuyor herhalde yani. Roblox ne ya? Onlar, onların da V P N hep inik herhalde yani. Anlamıyorlar Instagram'ın gittiğini.
yanlış demek
<laughs> Amına koyayım. Ya da direkt yurt dışında olduklarından dolayı falan böyle.
Vazgeçmeyin. Hiçbir boka yaramıyor gibi gözükse de, bıksanız da, bir şeylerin değişeceğine inanmasanız da ortada bir yanlış varsa yanlış olduğunu söyleyin. Çünkü hala yanlışa yanlış deme özgürlüğünüz var. Varken kullanın, hiç kullanamayacağınız günler de gelir. Bir de yasak ayrımcıları var ki onlara da bir şeyler söylemek isterim. Kullanmadığı, sevmediği,
Evet abi, o yasak ayrımcılığı işte demin konuştuğumuz konu. O çok sıkıntı yani. Onun normalleşmesi en büyük problem yani. Tamam ya, o site zaten sik gibi kapatılsın. Hani
Paris'e geziye gitmişler abi.
yani herhangi bir yerde bilemiyorum yani böyle o tamam ya kapatılsın o. Aman benimkine dokunmasınlar. Mentali biraz
umursamadığı bir şey yasaklanınca oh ne güzel yasaklansın abi bana ne, o iyi oldu falan diye konuşuyorlar.
çok kötü.
Bak sevmeyebilirsin, bu hakkındır. Yasağı haklı bulduğun için eleştirmeyebilirsin de, bu da hakkındır.
Tarafını seç.
Ama kardeşim yasaktan etkilenenlere nefret kusmak nedir ya? Bazıları var kurban kesip göbek atacak neredeyse. Senin gibi düşünmeyen insanlar ne
Adal'dan bahsediyor.
kadar özgürse sen de o kadar özgürsün. Kontrolün senin elinde olmadığı bir ortamda özgürlüğün de senin elinde değil. Topluma verilen özgürlüğü paylaşıyorsun sen diğer insanlarla birlikte. Güçle, parayla elde edilen özgürlükten bahsetmiyorum. Düz, standart paket, düz insana, düz halka verilen özgürlük. Bundan bahsediyorum. Senin gibi olmayanlara sürekli yasaklar geliyorsa ve bu normalleşiyorsa seni etkileyecek yasaklar da gelecek, merak etme.
Niye Amerikan bayraklı?
Sırayla her şey bir anda yasaklanamaz. Ama yasaklar yanlış olmaktan çıkarsa bir gün her şeye sıra gelir. Yol açıksa her şeyi yasaklaya yasaklaya gidersin. Ve zaten sen direkt fark edemesen de bu yasakların faturası sana da geliyor.
Muhalefetimiz, İmaromuz falan Paris'te tatilde keyiflerini bozmayalım. Potansiyel teyit hepsi zaten.
Ben zaten kullanmıyorum
Yazık.
Ekrem İmamoğlu tweet atmamış mı ama Roblox'la ilgili? Öyle bir şey
Ya
desen de
duydum bir de.
amına koyum milletvekilinin cocugunun kafasını esiyor Kabahattin amın koyum diyor, kapatıyorlar ya.
topluma olan etkilerinden dolayı sana da dokunuyor bu iş. Senin hayat kaliten de düşüyor. Ekosistem gibi düşün. İlk bakışta fark edemesen de her canlının bir görevi, bir işlevi var, bir faydası var. Bir tanesini ortadan kaldır, problem çıkar. Bir sürü problem çıkar. Bir toplum içinde yaşamak da bunun gibi. Yasaklarla dünyaya kapanıyorsun, yeniliklere kapanıyorsun, ekonomik olarak etkileniyorsun, bir sürü insanın mevcut işini çökertiyorsun.
Tweet deme abi. Tweet en önemli haber yayma yolu şu an.
Hatta kendini yetiştiren, gelecekte büyük işler kurma potansiyeli olan gençleri de toplumdaki bölünmeler, düşmanlıklar, nefret de artıyor. Her türlü hepimize yazıyor bu iş. Ben
Ya ben Roblox'u anlamadım bile. Çok sürpriz ya. Ro- Roblox. Roblox nasıl ya?
kullanmıyorum, ben sevmiyorum falan yok. Bunu unut. Bir de yasaklanma sebeplerine hak verenler var. Kötü bir özellik bulup bunda şöyle şeyler oluyormuş, bu böyleymiş, bu şöyleymiş falan diye yasağa hak veriyorlar.
Abi.
Ulan her şeyin kötü bir yanı var. Bu dünyada her şey istismar ediliyor ve
Abi biz komple internete indirelim mi? Ne olur ne olmaz diye. Bütün interneti indirelim mi?
Modemin fişini çek.
Internet for offline use. Then if you lose an internet connection, you still got the internet. Download the internet? Seriously? Yes, seriously. Like the whole internet? Well, a portion of the internet. Tinkernut, you better explain yourself. Okay, enough beating around the bush. What I mean by downloading the...
Bütün interneti indirsek.
All right, let's get to this. The first web pages. Yet. So, jumping into our Raspberry Pi hotspot that we created in our last project, let's I
Ne kadar abi? Alan.
and, and then you
Ne kadar ihtiyacımız var?
bunker as we prep for doomsday. Just a side note, if you don't like the command line and want to, what's your favorite software for downloading websites? Let me know in the comments below. If you have any ideas.
Abi bütün YouTube'u indiremeyiz ama ya. Bütün YouTube'u indiremeyiz ya. YouTube zor. İmkansız yani. altı gigabayt flash. Ya Wikipedia'yı indirirsin belki. Ama Wikipedia kapanır bu arada. Bir şey değil mi? Bak banko.
Canim bence internet iki nokta sıfır ara gecelim sıfır sıkıntı.
O zaten kapalı olabilir hala. Aha. Bütün interneti indirmek.
In this video, learn how to use the Track Website Copier. The base path field in the Windows version.
Ha, tamam.
Finish in Windows. Screen shows the progress of the website copying activity.
Ben bütün interneti indireceğim. Haberiniz olsun.
Edilecek de. Her şeyde bir kötülük var. Ama her şeyi yasaklayabilir miyiz? Çözüm bu mudur? Din de istismar ediliyor. Vatan sevgisi de, siyaset de istismar ediliyor. Bunları da yasaklayabilecek miyiz?
Aman ha.
İstismar edilmeyen bir şey var mı ya
Oğlum Wikipedia kapandı. Ben lisedeydim. Amına koyayım bir tane bile proje yapamıyordum ya. Gerçekten kitap okumam gerekiyordu yani. Sikim sokum proje yapmak için, bitirme ödevi yapmak için. Wikipedia kapalı çünkü ya.
dünyada? Varsa yazın. Yani Roblox'a falan gelene kadar senelerce kötüye kullanılan, sömürülen o kadar çok şey var ki dünyada. Her şeyi yasaklayalım o zaman. O yüzden tek tek yasakların saçmalığına odaklanmaktansa genel olarak yasaklamanın saçmalığına odaklanalım.
Ekrem İmamoğlu muhalefetin kendisi değil abi, bir tweet atlayacaksa onca ana muhalefet partisi veya genel başkan atar ama Özgür Özel'in öyle bir hareketi yok.
Ya evet abi orası öyle zaten ya.
Adamaklı eylem yapan parti bile yok.
Bakın çok basit.
Evet abi zaten orası öyle.
İnsanın içinde olduğu her şey istismar edilmeye müsaittir.
Abi şu bir haftak tatilde kendi kendine yayın yap, kaydetsene, kapansa bir yerden atarsın, D W P'den falan yazar isterim senden.
Neden?
Ben ben bir hafta tatile gidince bant yayın vereyim mi?
Çünkü iyi yetişmemiş bir insan bu dünya için bir mikroptur, bir pisliktir.
Banlanırım ama.
Ve her şeyi de istismar etmeyi bilir. Bir şekilde yolunu bulur, yapar böyle insanlar.
Bunun çözümü komple her şeyi yasaklamak mıdır? Hayır, bunun çözümü eğitimdir. Ahlak sahibi, anlayışlı, empati kurabilen, dürüst, saygılı, sorumluluk sahibi insanlar lazım. Adil insanlar lazım. Böyle insanları yetiştirmemiz, hatta üretmemiz lazım. Seri üretim lazım. Böyle insanlar çoğunlukta olmazsa bokun içinden çıkamayız. İnsanı düzeltmedikçe her şey istismar edilir, her şey yasaklanır ve
Adamı eğitime bilmem neye teşvik edemiyorsun ki ülkede. Eğitime yani millet şey mentalitesinde, haklı olarak da bu arada. Üniversite okuyacağım, işe gireceğim, ne kadar maaş alayım ya? Üniversiteye gitmeyeyim, bari kendim iş kurmayı deneyeyim oluyor, anladın mı?
En çok pedolar tarikatlarda falan cirit atıyorlar. Hadi gotleri yiyorsa tarikatları kapatsınlar ya, yapabilirler mi?
Ne kolay. Tabii tabii. Yani eğitime de insanlar teşvik olmuyor ki haklı olarak çocuklar. Ya lisede bilmem ne, üniversite. Üniversitede okusam ne olacak falan. Hani hep bu düşüncelere düştükten sonra ne oldu lan?
normalleşir de.
Chat gitti. Oğlum ben de mi yasaklandım amına koyayım ya?
Toplumu da bir bina gibi düşün. Çürük
Abi işte çok fazla maaş dengesizliği var. Hani şey rahatlığı yok yani. Tamam, üniversite hayatı yaşarım. Öğrenmek için giderim. Bir şekilde hayatımı geçiririm ne olursa. Adam hani onu düşünmeme lüksü yok. Hani tamam, kitapçıya girsem çalışsam da kendime eğitime bilmem ne, kendimi geliştirmeye vakit ayırabilirim. Yapamıyorsun.
malzemelerle inşa edilmiş bir bina sürekli problem çıkarmaz mı? En ufak bir sarsıntıda yıkılmaz mı? Çok mu zor ya bunları düşünmek? İyi insan olmak yasaklanmış resmen. Asıl erişim engeli iyi insan olmaya getirilmiş. Öyle bir sistem var ki iyi insan üretemiyor artık. Çok az sayıda üretebiliyor. Çürüyoruz ya. Çürüdükçe çürüyoruz. Ya en basitinden insanlar yere çöp atmaması gerektiğini bile bilmiyor ya. Sokağa çöp atıyor, hadi onu
Dur oğlum sakin ya.
geçtim denize çöp atıyor, ormana çöp atıyor.
Abi evet, üniversite üniversite konusu hani üniversite peynir ekmek gibi üniversite açılmasını geç. Profesör olmak bile o kadar kolay bir seviyeye geldi ki şu anda. Binlerce profesör var amına koyayım. Hani bırak üniversite öğrencisi olmayı, prof olmak o kadar yaygın yani.
Bu kadar basit bir şey bile öğretemiyoruz. İnsan yetişmiyor ya ülkede. Ne çevreye ne insana saygı var. O kadar düşük insan kalitesi. Birkaç sene önce her gün sikiliyoruz diye bir video
Pardon.
çekmiştim. Yani konu dönüp dolaşıp yine oraya
Tunca abinin böyle dead stare atıp sikiş sokuş falan demesi beni hep Atlatıyor yani ne kadar ciddi olursa da olsun.
Geliyor. Aynı şeyleri de tekrar tekrar konuşmak istemiyorum. Ama sorunlarımızın özü bu. İnsan. Bunu idrak edemeyenler de maalesef bu saçma yasakların, onların gözünde basit, önemsiz yasakların topluma ve kendilerine ne derece zarar vereceğini, ne derece zarar verdiğini
A K P'nin en büyük açtigi ülkede yara egitim canim egitimin icini ve okumuş insanlara bakisi seytanlaştırdılar canim. Artık kahvede got buyuten asalaklar kendisini çok zeki ust insan falan sanıyor.
Abi evet. Abi niye biliyor musun? Çünkü para eşittir zeka algısı oturuyor. Parası olan insanlar üstünlük kurmaya başladı ülkede. Sen okumuş ol, mühendis ol, bilmem ne ol. Gidiyor elin krosu müteahhit olmuş. Yani hayvan gibi hayal edemeyeceğin arabaya biniyor. Senden çok çok daha rahat e, kafede, restoranda oturup parasını veriyor. Sen de amına koyayım ODTÜ okuyorum, mühendisim gidiyorsun. Böyle zorlanıyorsun, ediyorsun. Elin kekosu, krosu hayvan gibi çatır çutur para eziyor. Topluma senden üst gösteriyor. Aynı şekilde beyinsiz insanlar da öyle görüyor. Aa parası, anladın mı? Yani gerçekten zekanın değer görmediği bir yerdeyiz. Hani zeka değer görmüyor abi. Belli bir noktaya kadar yani. Zaten zekası olmayan insanlar kesinlikle zekaya değer vermiyor. Hani onlar iptal zaten komple.
Akil sagligini kaybet.
Ne? Kafayı yersin ya. Harbiden şaka gibi ya.
anlayamıyorlar.
Abi ban yiyeceksin sus da valla sus sus nereye amına koyayım ya. Artık hani olanı da söylemek bilmiyorum.
Ve anlayamayacaklar da. Bu yüzden siz bunun farkındaysanız, hiçbir işe yaramayacağını düşünseniz
Ya işin üzücüsü hakikaten bu bu arada bak. Deodorant sıkanı bile ötekileştiriliyor yani. Öyle bir noktadasın ki ya. Hani ya insanların şey beklediğini düşünmüyorum. Hani kendisini geliştirmiş, zekası olan, kafası çalışan. Ya en basitinden atıyorum bir dil bilmeye uğraşan, bir şey bir alanda kendini geliştirmek isteyen bir insan. Bir şekilde sen salak oluyorsun genel bir ortama girdiğin zaman yani, anlatabiliyor muyum? Mesela lisede, üniversitede falan, üniversitede bile yaşıyorsun yani bunu. Ki bırak hani şeyi, kahveye mahveye gitmeyi yani. Harbiden sen aptal oluyorsun bir şekilde. Sen aptal oluyorsun ya. Entel dantel oluyorsun. Aptal oluyorsun. Bir şey oluyorsun. Hani böyle çok komik yani. <laughs> Kafayı yersin ya.
Ticaretle uğraşan kanka.
Yani bilmiyorum ya. Şaka gibi. Hani hiç insanlarda şey algısı tamamen yok oldu yani bir kesimde. Kendini yargılama, kendini böyle bir ulan helal lan sen zekisin demiyor insanlar. Hani kesinlikle kabullenmiyorlar. Kompleks dolu insanlarda. Çok ilginç ya. Bilmiyorum.
Her şey dönüyor dolaşıyor halkın hakkında genel kültürüne geliyor. Abi yani dinle vesaire alakası olduğunu düşünmüyorum ben. Genel olarak bir Türk aile yapısı da olabilir. Ya da işte abi öteki yani azınlık oluyorsun. Azınlık olup ezildiğin sürece de azınlık olmaya devam ediyorsun ve böyle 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 aman diyor. Millet niye hani şey algısı var çok fazla? Üniversite okuyan insanların yüzde seksenine bakıyorsun hep şey kafasındalar. Yurt dışında iş arayayım, yurt dışına gideyim diye. Hani niye mesela, anladın mı? Adam çünkü burada yani ekstra değer beklediğini düşünmüyorum ben insanların. Hani ben zekiyim, beni üstün. Hani kimsenin o komplekste olduğunu sanmıyorum.
Abi ben uçak bakım okuyorum diyorlar okulda, uçaklarla ilgilendiginiz için mi geldiniz, para için geldim de diyemiyorum, evet evet diyorum. Bunu kaç yılda kim milyoner olmak ister de guya bilmem kaç uni okuyan dil bilen insanları guya rezil ederek bu tarz propaganda ile okumuşluğu kötüleştirdiler.
Dur oğlum. Abi harbiden o da var bu arada. Hani kim milyon olmak istiyor. Bak üniversite okuyan kazanmadı, çoban kazandı. <laughs> Neyse bu fotoğraf ne amına koyayım. İnterneti kapatmışsın abi, helal olsun. İnternet kapandı artık. <laughs> Neyse ya vallahi. İşin yani bak zaten korkunç olan şey ne biliyor musun? Biz burada konuşuruz. Sabaha kadar. Biz kapalı bir kutudayız yani. Burası bir echo chamber. Ben size sistem edeyim bunu. Siz bana sistem edin. Edin, edin. Yani zaten gitmesi gereken yere gitmiyor ki bu. Sokaktaki Mehmet abiye zaten bunu aydınlaşmıyor yani o adam. Tunca da aynısını dedi. E aynen işte hani hiçbir sikim olmuyor. Sen bana bağırıyorsun, ben sana bağırıyorum. Sen bana bağırıyorsun, ben sana bağırıyorum. Gerçekten sesini ulaştırabilecek insanlar da bir sikim söylemiyor.
Tamam kocum bilimcisin, zekisin, okuyorsun, aynen kardeşim diyorlar.
Anladın mı? Yani gerçekten sesini duyurabilecek insanlar sıfır sikliyor, korkuyorlar. İşlerine gelmiyor. Kimse bir şey demiyor. Senle ben bağıralım duralım. Yani
bile yanlışa yanlış demekten vazgeçmeyin.
evet abi, ünlüler falan zaten komple iptal. Muhalefet iptal bu konuda. Yani
Yoksa
insanlar çünkü şey algısında, ekmeğimi mesela ünlüler açısından hani böyle bir şey derse tepki görecek. Tepki görürse e, konser bileti satamayacak, zart satamayacak. Benim tuzum kuru diyor. Genel kitleye hitap ediyorum ben. Tamam. Hani herkes yoluna bakmaya dönüyor. Anladın mı ülkede bir noktadan sonra?
alışırsınız.
Bir de voleybolda da mı yenildik? Amına koyayım ya.
Sesinizi kısarsanız sizden sonra geleceklerin hiç sesi olmaz. Ve dünya çok adil gelmese de
Bak bununla ilgili en fazla konuştuğumuz şey de seksen darbesini yaşayan neslin, hani annelerimizin, babalarımızın, onlar sıfır mesela bu konuda. O jenerasyon komple asla bir şey diyemiyorlar. Çünkü zamanında insanlar bir şey demiş, asılmış, vurulmuş.
Abi yasaklanmadan bir mece.
Ekstrem apolitik bir şekilde ekstrem apolitiklikte e, onların yetiştirdiği insanlar işte aman konuşma, aman bir şey deme, aman şey yapma falan filan diye yetişiyorsun.
Ki night degil o night hayır night ki night degil skizo.
Ya hani burada Silivri soğuktur bilmem ne muhabbetinin yanı sıra yani hiç yani kendi fikrinin ne olduğunu bile bilmiyorsun, anladın mı? Sen kendi kendine bile konuşamıyorsun lan. Amına koyayım yani Roblox yasaklandı da ben bununla ilgili ne düşünüyorum mu bile düşünemiyorsun yani. Öyle bir pozisyon yani git bağır, eylem yap falan demiyorsun.
İyi bir insan olmaktan da vazgeçmeyin.
Ama işte
Sizden sonra da iyi insanlar yetişecekse de onları siz yetiştireceksiniz.
neyse. bin dokuz yüz seksen dört abi geliyor. Ben bir su alacağım sonra gelince gelince bir, bir de bir, bir de buradan bir depresyon. Zor abi zor. Çok zor.
Üründür, kurgudur. Gerçek
Abi olmaz, iki tane Roblox izleyemem. Tunca abi izlemiş. Geliyorum, bir su alacağım.